Ata Demirer, spor yazarı Mehmet Demirkol'un YouTube kanalına konuk oldu. Usta oyuncunun taklitleriyle ortaya bol kahkahalı bir sohbet çıktı.
Ata Demirer'den İlber Ortaylı taklidi.
İki üç dil bilen adamlar enteresan, bunu öğrenmeleri lazım. Herkesin bunu öğrenmesi lazım.
Usta komedyen en çok güldüğü ismi açıkladı.
Çok komik kadın. Böyle bir kadın yok.
Onu, onu da... En çok kime gülüyorsun?
Bak bu soruya genelde stratejik cevap verilir. Öyle bir şey değil. Şuna gülüyorum. <laughs> Ben anneme gülüyorum. Bu hiç değişmez yani. Çok komik kadın. Böyle bir kadın yok.
Onu, onu da, onu da soracaktım. Evdeki, ailedeki en komik insan kim diye. Hakikaten ben de tanış, tanıştım.
Evet, komik değil mi abi?
Hakikaten acayip bir kadın ya.
Yani bitmeyen hikayeleri var.
En çok annesine güldüğünü açıklayan Ata Demirer, Mehmet Demirkol'un YouTube kanalına konuk oldu. İlber Ortaylı taklidiyle Demirkol'u gülme krizine soktu.
Yapışıyor insana. Bak yapışıyor. Yıkıyorsun kendini. Sökülüyor. Fakat sonra kızarıyor orası.
Ha.
Böyle meme uçlarımın etrafı hep yara oldu Mehmet. <laughs> Ne bileyim ya, azıcık gülelim abi, böyle çok ciddi ciddi söylüyorsun beni burada.
Yok, onu söyleyecektim.
İlber Ortaylı gibi koydun beni buraya.
Beraber...
Hayır, bir süre öyle bir şey değil. Polonya'da da aynısı oldu. Yok, hayır. İki üç dil bilen adamlar enteresan, bunu öğrenmeleri lazım. Herkesin bunu öğrenmesi lazım.
<laughs> Ya beraber dalıyorduk.
Kocaman adamlar duruyor. Slav adam Fransızca biliyor yani. O şey enteresan. Afgan'ı çalıştırmıyor. Afgan toprakçı adam. Afgan, Suriye hiç alakası yok. O adam başka bir adam o.
Ata Demirer son günlerde verdiği kilolarla gündemde. elli mi yoksa yirmi kilo mu verdi hep tartışıldı durdu.
Bak mesela mide ameliyatı konusunu söyleyeyim. Benim için öyle saçma sapan şeyler yazdılar. Yok elli kilo vermişim. elli kilo benim fazlalığım yok. Kime vereyim elli kiloyu? <laughs> Yok öyle bir şey. Ondan sonra mide ameliyatına ben karşıyım.
Ben de. Olmayın.
Ben mide ameliyatı, yani Allah mecbur etmesin. iki yüz kiloysan, iki yüz elli kiloysan, üç yüz kiloysan adamlar öyle. Adamı bütün mahalle çıkarıyor evinden. O adam olur, mide ameliyatı olmak zorunda o.
Türkiye'de de çok hızlı karar veriliyor o konuya.
Abi estetik için mide ameliyatı olur mu?
Olmaz.
yirmi kilo fazlalığı var kızın.
Olmayın, olmayın.
Var öyle arkadaşlarım.
Biliyorum, duyuyorum.
Güzellik için mide ameliyatı oluyor.
O dok...
Onu nasıl yapıyorsun ya?
Çenemi tuttum, kilo verdim.
Ben verdim. on yedi on sekiz kilo verdim ama mide ameliyatına gerek yok ki.
İngiltere...
Biraz tutunca veriyorum ben.
Demirer özel hayatıyla ilgili de ilginç bilgiler verdi. Telefonunda kayıtlı en ünlü kişilerin ismini açıkladı.
Telefonundaki en ünlü kişi kim?
Fatih Terim.
Konuşuyor musunuz?
Daha Tarkan da var. <laughs>
Tarkan. Konuşuyor musunuz Fatih Hoca'yla?
Ya ikisini de çok seviyorum. Aradığı zaman konuşurum, hemen açarım.
Sen aramıyorsun ama.
Rahatsız etmek istemiyorum.
Yılmaz Erdoğan'ın büyüdüğü Ankara Aydınlık Evler'de geçen yıllarını sahneye taşıdığı Aydınlık Evler isimli oyun izleyiciyle buluştu. on beş yıl sonra sahnelere dönen Demet Akbağ'ın rol aldığı oyunun prömiyerine ünlü isimler akın etti.
Komedyenleri buluşturan oyun.
Çok da dinamik bir oyun.
Evet, şahaneydi yani.
Sunum da çok güzel.
Metin Akpınar'la oyuncu kumaşı yok dediği Cem Yılmaz'ın ilk karşılaşmasında neler yaşandı?
Müzik düzelecek.
Çok güzeldi.
Onun notunu O notu
<laughs> Bakacağız.
Aydınlık Evler oyununun galasından gazete magazine özel röportaj ve görüntüler.
Kadrodaymışçasına heyecanlıyım.
siz onları organize edersiniz.
Yılmaz Erdoğan'ın uzun zamandır üzerinde çalıştığı, Demet Akbağ'ın da on beş yıl aradan sonra sahneye çıktığı Aydınlık Evler oyunu izleyiciyle buluştu. Galaya ünlü yağdı. Perşembe akşamı gerçekleşen oyunun ilk gösterimi adeta ünlü akınına uğradı. Ali Sunal galaya eşi Nazlı Sunal'la birlikte katıldı.
Kadrodaymışçasına heyecanlıyım. E, çünkü ya bu isimler gerçekten bir e, bir nesle, bir, bir gruba e, tiyatroyu sevdiren isimler. E, benim de hayranlıkla takip ettiğim isimler. Çok uzun zaman olmuş, neredeyse yirmi sene Yılmaz abi oyun yazmayalı. O yüzden de büyük heyecanla geldik.
Çok heyecanlıyız. Demet Hanım'ı e, sahnede izlemek için sabırsızlanıyoruz.
Program koordinatörümüz Ayhan Oral'ın yıllar önce yaptığı röportajdaki Kemal Sunal'la Ali Sunal'ın dansları yeniden gündeme geldi. O görüntüler için neler söyleyecek acaba Ali Sunal?
Evet, beraber çok eğleniyorduk. Çok keyifli vakitler geçiriyorduk ailece. O da o anlardan biri. Ee, babama duyulan özlemle herhangi bir video veya fotoğraf, herhangi bir şey paylaşıldığında da e, böyle bir etki yaratıyor hepimizde.
Yılmaz Erdoğan'ın yanındayız şimdi de yirmi yıl aradan sonra ilk kez yeni bir tiyatro oyunuyla karşımızda usta kalem.
Yani böyle şeyleri hayatımda hesap etmiyorum. Sonra birisi söylüyordu ya abi yirmi yıldır yazmamışsın falan. Ben çünkü sürekli yazdığım için meğer oyun yazmamışım. Ee, ama ben de çok bu galayı daha çok önemsiyorum valla. Çünkü çok fazla film yaptık.
Yılmaz Erdoğan Ankara Aydınlık Evler'de yaşadığı günleri sahneye taşımış bu oyunda.
Yine benim e, öz yaşamsal bir hikayem. Seyredince de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Aydınlık Evler benim büyüdüğüm, esas büyüdüğüm yer orası.
Ankara'ydı değil mi?
Ankara. Onu da belki de yazıma en uzun süren eser bu olabilir. Çünkü orada çok ciddi bir yaşanmışlığım var ve o günden beri yazacağım, yazacağım, film mi yapayım, oyun mu yapayım filan, en son neyse yaptık, şimdi seyredeceksiniz işte.
Kendimi Hababam sınıfının Mahmut hocası gibi hissediyorum. Oyunda Demet Akbağ, Salih Bademci gibi usta isimlerin yanı sıra pek çok genç isim rol alıyor. Pek çoğu da Yılmaz Erdoğan ekolünden yetişmiş gençler.
Biz zaten kurulduğumuzdan beri usta çırak ilişkisine inanıyoruz yani. Onu, onu, onu aslında işin özüne kattık. O yüzden şimdi hepsi de bir yerlere geliyorlar.
Baya bir Mahmut Hoca neşesi hissediyorum, gururu hissediyorum.
Cem Yılmaz tiyatro galalarını kaçırmamaya özen gösteren bir isim. Yine öyle oldu.
Çok sevdiğim arkadaşlarım, ustalarım, onları izleyeceğim. Çok mutluyum. Demet ablayı aşağı yukarı on beş sene olmuş sahnelere çıktı. Ben Demet ablayı otuz altı yıldır takip ediyorum. E bugün de çok değişik bir şey olmayacak tabii. Dolayısıyla e, Yılmaz'ın yazdığı bir oyun olduğunu biliyorum. E, provalar sırasında çok takip edemedim gelişmeleri. Genç arkadaşlarım da var. Çok kıymetli insanlar var. O nedenle güzel bir şey çıktığına eminim.
Daha oyunu izlemeden sonuçtan emin Cem Yılmaz. Galada gözler Cem Yılmaz'ın oyuncu aşkı Rüya Demirbulut'u aradı ama tek başına gelmişti usta komedyen.
Bir ilişki var mı yok mu? Siz, Sizin ağzınızdan duysaydık. Siz onları organize edersiniz.
Ayakta alkışlanan oyunun sonunda kameramızı sahneye çeviriyoruz. Yılmaz Erdoğan oyunun çıkış noktasını paylaşıyor konuklarla.
Aslında bu oyun yazarken iki kişi hep yanımdaydı. Zaten bir tanesi çocukluğumdan beri yanımda. Bir gün oturuyorsun, sürahi nine çıkıyor ondan. Bir gün Zühre falan. Babaannem. Bir babaanne torununa bu kadar kıyak yapmaz.
Yılmaz Erdoğan oyunu Demet Akbağ'ın trafik kazasında kaybettiği eşi Zafer Çıkay'a adadı.
Bu oyun Zafer Çıkay'a adanır.
Oyuncularıyla birlikte seyirciyi selamlayan Yılmaz Erdoğan, davetliler arasındaki anne ve babasına ayrı bir parantez açtı.
Annem ve babama da tabii. Çok Kur'an'ın sanatı değil. Sağ olun, var olun.
Sırada yorumlar var. Cem Yılmaz, Ata Demirer ve yaşayan efsane Metin Akpınar oyunu yan yana izledi.
Çok beğendim. Elbette çok beğendim.
Demet Hanım da uzun yıllar sonra tekrardan tiyatro sahnesinde.
Evet hocam.
Tabii.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Vallahi ben çok mutlu oldum. Ee, Demet ustalıkta bir üst seviyeye geçmiş. Demet usta olmuş. Erdoğan filozof olmuş. Sembolizmle gerçekçiliği bu kadar güzel karmak, bu kadar naif göndermelerle sert sonuçlar almak bence mükemmel bir yazarlık. Gençleri çok sevdim ve ümitlendim. Gerçekten çok güzel. Yani illa her şeyi methetmek değil derseniz yönetmenimin e, müzikal boyuta, orkestrasyona biraz daha özen göstermesi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Onun dışında bence mükemmel bir gösteri. Ne mutlu bize.
Ata Demirer'le Cem Yılmaz neler söyleyecekler bakalım oyun hakkında.
Metin hocamıza katılıyoruz. Gerek senaryosu gerek oyunculukları. Üstelik şey de genç oyuncular vardı. Şahane e, birkaç arkadaşı canlı olarak seyrettik.
Evet, çok parlak insanlar.
Burada ben ilk kez izledim. Çok genç arkadaşlar vardı.
Çok da dinamik bir oyun.
Evet, şahaneydi yani.
Sunum da çok güzel. Yani bu videolarla yapılan sunum çok güzeldi.
Evet, o şahane.
Evet.
Masalsıydı yani. Oyuncular çok parlaktı.
Müzik.
Müzik on numara. Çok güzel.
Müzik düzelecek. Onun notunu.
Bakacağız.
Dikkat ettiniz mi? Müzik düzelecek derken Metin Akpınar'a muzip bir bakış atıyor Cem Yılmaz. Çünkü az önce usta sanatçı yönetmenin müziklere dikkat etmesi gerektiğini ima etmişti kibar bir şekilde.
Yönetmenimin e, müzikal boyuta, orkestrasyona biraz daha özen göstermesi daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Müzik.
Müzik on numara. Çok güzel.
Müzik düzelecek. Onun notunu.
Bakacağız.
Hatırlarsanız Metin Akpınar kısa bir süre önce Cem Yılmaz'ın aktör kumaşını zayıf bulduğunu söylemişti.
Çok beğendim, çok zeki bir çocuk, mükemmel işler yapıyor. Çok takdir ediyorum. Ama aktör kumaşı zayıf. Olmak zorunda değil yani, onu söyleyeyim. Stand-up'ta aktörlük gerekmiyor.
Metin Akpınar'la Cem Yılmaz bu olaydan sonra ilk kez yan yana gelmişti. Metin Akpınar'ın müzik eleştirisi üzerine Cem Yılmaz şakayla karışık göndermesini yaptı.
Müzik.
Müzik on numara. Çok güzel.
Müzik düzelecek. Onun notunu.
Bakacağız.
Ayaküstü yapılan yorumlardan sonra ikili Metin Akpınar'ı selamlayıp yanından ayrılırken ustanın Cem Yılmaz'a görüşürüz hayatım dediği duyuldu.
Hocam iyi akşamlar.
Cem Bey, beraber süre sonra sizi beraber gördük. Ata Bey, Cem Bey beraber hani yıllar sonra bir proje falan gelir mi? Ata Bey'le düşünür müsünüz? Hani beraber bir sahne siz de böyle yapar mısınız hani?
Can ciğeriz biz ya.
Biz müzikale başlıyoruz.
Cem Bey'in de sesi güzel Ata Bey.
O, o ritimde olağanüstü bir şey.
Enis Arıkan oyunu izlemeye annesi Selma Hanım'la gelmişti.
Annem de çok mutlu.
Siz nasıl buldunuz?
Muhteşemdi. Muhteşem. Gerçekten çok.
Kaçıyor musun?
Sen çık.
Yo, hayır niye? Tamam konuşurum.
Siz de biraz dedikodu yapalım. Enis Bey nasıl bir evlat?
Enis Bey'e anlatmakla bitmez ki, bu gece yetmez size.
Çok çektirdi mi size?
Yok, hayır. hayır.
Hiç, hiç çektirdi.
Hiç, hiç. Biraz tembeldi işte okulda.
Tembeldi diyor hala.
Çekindi bizden yoksa neler anlatacak?
Evet, elimi sıkıp çekiyor beni.
Hayır, hiç çekinmem. Niye çekineyim ki sizden?
Leyla ile Mecnun'un Erdal Bakkalı Cengiz Bozkurt da oyunu izlemeye gelen ünlüler arasındaydı.
Leyla ile Mecnun üçüncü sezonu bitti. Onu Eksen'e teslim ettik. Ee, dördüncü, beşinci sezonları, altıncı sezonları inşallah yapmayı ümit ediyoruz.
Ben şimdi tıpkı eski güzel günlerime kavuşabilecek miyim?
Cengiz Bozkurt'un rol arkadaşı Ahmet Mümtaz Taylan'la arasının bozuk olduğu haberleri çıktı. Var mı acaba aslı astarı?
<laughs> Ne diyeyim bilmiyorum yani. E, e, yok ya, bir sorun yok. Çekiyoruz şu an. Çalışıyoruz, çalışıyoruz beraber. Çalışıyoruz. Çok konuşmayalım bu konuda.
Yaşamış ama kırgınlık var herhalde.